Rotterdam, Codarts, buradaki konservatuar bütün aklınıza gelebilecek müzik dallarını bir arada oluşturan çok güzel bir konservatuar aslında. Klasik müzik aslında çok muhafazakar bir müzik tarzı. Yani eğitimini alıyorsanız hiçbir şekilde bu crossover denen flexible şey klasik müzikte çok yok. Hem seyircisinde hem de eğitiminde hem de tarihinde. Uzun süredir çalınan belli bir yapı taşları var ve onu korumak zorundasın. Hiçbir zaman biz böyle başka bir müzik tarzı öğrenelim falan gibi bir şey konservatuarda yoktu, yani yasaktı. Buraya gelince benim Rotterdam'daki ilk projem 50 Fiddles diye bir keman projesiydi. Yani aklınıza gelebilecek her tarzda böyle bir şeyler yaptık, workshoplar vardı, işte konserler verdik. Ben böyle gözümde kalplerle Allah'ım ben nereye geldim dedim ya. O kadar hoşuma gitti ki. Ve hiç ben crossover projeler yapmayı o günden beri bırakmadım.